Kameradan baktım. Karşı tarafı çekiyorsun. Ver onu.
Çekmiyorum.
Ver onu.
Çekmiyorum ya.
Ver onu. Ver onu. Sapık.
Telefonumu niye vereyim ya?
Ver onu. Neyi çektin? Neyi çektin?
Çekmedim ya.
Gördüm.
Bana ha, kızma.
Ha, namussuz. Tamam. Bu elimizde.
Ara. Elinde olsun, çekmedim diyorum sana bacım, çekmedim.
Karşı tarafı niye çekiyordun? Ben arkadan baktım.
Lan karşı tarafı çekmedim. Allah belamı versin. Hazreti Ali'nin kılıcı.
Belanı versin zaten.
Hazreti Ali'nin kılıcı boynumu vursun.
Allah olsun zaten.
Çekmedim diyorum.
Belanı da versin zaten.
Çekmedim ya.
Kamera yansıyor.
Kız bacım çekmedim diyorum sana ben.
Ben senin bacın değilim.
Bacım çekmedim diyorum sana.
Ben senin bacın değilim. Sapık.
Telefonumu kırdın. Şimdi ben telefonsuz ne yapacağım?
Ben mi kırdım?
Ne yapacağım?
Ben mi kırdım?
Sen kendin kırdın.
Gel, gel, gel.
Ben mi kırdım ya?
Geç önümüze.
Ben mi kırdım?
Kendin kırdın.
Ne salak.
Şikayetçiyim. Geçin.
Geç.
Ne salak adamım ya.
Geç. Geç.
Tamam tamam ben
Şikayetçiyim ben.
Geç.
tamam ya, ben işe gidiyorum. Geç kaldım.
Geç.
Güvenliğe bırakacağım.
Geç. Ben de geç kalıyorum.
Tamam geç kaldım bacım.
Hastanede çalışıyorum. Şerefsiz.
Geç.
Kız bacım geç kaldım.
Bacın değilim.
Güvenliği çağırır mısınız?
Bunu alır mısınız? Telefonla elimizde sapık.
Hakaret etti. Terbiyesizlik yapıyor.
Sapık değilim bacım, değilim.
Sapıksın.
Hazreti Ali'nin kılıcı boynumu vursun,
Kameran açıktı.
Olsun,
sapık değilim.
Niye açık?
olsun zaten. Kesinlikle olsun.
Kız sapık değilim ben ya.
Beni mi çekiyordun?
Olsun.